Merhaba arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz Ford Ranger. Sağ taraftaki göçüklerini görüyoruz. Bugün bunları düzelteceğiz. Evet, bu da bizim yeni çırağımız ama pek çalışmıyor. Yatıyor şu anda. Keyiftir kendisi birazcık. Sonrasında sağ ön sis farımızın daha önceki bir hasarından dolayı şurada görünüyor. İçine su almış. Onu sökeceğiz. Onun temizlik ve tadilatını onaracağız. Aynı şekilde sol arka da gördüğümüz gibi göçüklerimiz mevcut. Bunların onarımlarını yapacağız. Bir de tavanda vardı. Tavanda gösterelim. Şu şekilde görüyorsunuz. İleride kırıkları var. Şurada, şurada ve onları da toparlayacağız. Şöyle odaklama yapayım hatta. Görünüyor zaten. Onarımlarımızı bitirdikten sonra işlemlerin videolarını tarafımıza bitmiş olarak da paylaşımını sağlayacağız. Şşt, çırak hadi kalk. Yok, oralı bile değil arkadaş. Kendisine yardımlarından dolayı teşekkür ediyoruz.